Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle devamını çekiyoruz. Ve yanımda
Arkadaşlar önceki
Arkadaşlar.
Yusuf
bölümü hatırlıyorsunuz. Mehmet beni yedi.
<laughs>
karakterini değiştirdik.
Sandığımdan da bir şey almaz inşallah bugün.
Sandıktan bugüne bir şeyler alacağız.
Ya alma lan.
Sandıktan elmas kılıç çıktı.
Lan. Lan.
<laughs> Sandıktan elmas.
Elmas da çıktı.
Lan. Ne oluyor?
Allah razı olsun.
Ya.
<laughs>
Ne yapıyor?
Arkadaşlar sandıktan bu sefer eşyalar çıktı.
Çok güzel hem de.
Hemen kafama bir şey. Evet arkadaşlar, daha sonra yaparız ve oha, Yusuf da Steam oldu. Hmm. Acaba sandığı bir daha mı açsak?
Bence de.
Açma lan.
Sandık açmayalım. Bugün sandık açmayacağız. Tek bir kere aç.
Oh be. Oh be.
O zaman şalkır aç Mehmet. Sandık yerine.
Çok güzel bir şey vardı. İyi ki açmadım.
Tamam, açalım hemen.
Al.
Aç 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 aç. Aç işte bu.
Lan ya ne yapıyor?
Oho, Elita. Oha.
Ya.
<laughs>
Ha. Bugün sandık açtık. Ne?
Keşke havai fişeği de çıksaydı ya.
Açmayayım.
Abi havai fişeği niye çıkmadı?
Al.
Havai
Sen, ben senin kel kafanı öptüm.
Oğlum. Yine mi açtın?
Hayır açmadım.
Açmadım ki, kel kafanı öptüm. Evet arkadaşlar.
O...
Bugün şurayı bir tane
Bir daha aç bence.
Ben de sana bakayım.
Belki el... havai fişek çıkar.
Bakayım bari ben de sana.
Oğlum senin özel bölgene bakıyor.
Ne yapıyorsun lan?
Özel bölgene bakıyor.
Evet, evet, Yusuf saçmalamaya başladı çünkü.
<laughs>
Nihat da saçmalıyor.
<laughs>
Bana bak.
Seni izliyor oğlum.
<laughs>
Yusuf yardıma gelmeyi düşünüyor musun? Arkadaşlar artık buradan aşağı ineceğiz. Aşağı.
Ne? Yardıma gelmeyi düşünüyor muyum?
Evet. Yusuf ay.
Zaten sen, seninleyim ya. Nasıl yaptığıma baksana bir.
Tövbe estağfurullah. Ben çok bu seriye çok arkadaşlar ben bu bölümlere çok güzel şeyler getireceğim.
Nasıl baktığıma baksana bir. Nasıl bakıyorum?
Haberiniz olsun.
Şöyle bakıyorum.
Ama ikili başka bir yerde bir ben başka.
Oğlum bu sadece bir kişi. Ben şarkıyı veya balıkçı olurum.
Sen başka bir yerde.
O zaman Yusuf ne olacak?
Yusuf da başka bir yerde.
O nasıl oluyor?
İki tane başka yerde gideceğiz. Saçma değil bence.
Mehmet'in doğduğu saçma zaten. Şaka şaka.
Böyle belki bu kısma gelemeyecek, haberiniz olsun.
Bence bir daha sandığı açalım. Ne olur ne olmaz. Belki çok güzel şeyler çıkar.
Artık sandık açmayı bırakalım.
Belki çok güzel şeyler vardır içinde.
Ne saat? Oha sandık saat sabah yapabiliyor. Ya arkadaşlar bugün.
Zaten gördünüz.
Arkadaşlar bugün bugün demir golemi öldürüyoruz tabii.
Oğlum öldürme. Köyü de koy koruyor.
Zaten onun
Yaptı.
Oha. Bir de sabah yapsa tabii. Bir bok da düşüp.
Oha yaptı.
demir golem bize gül verdi. Oha. Artık yap.
Tamam.
Ben bir çektim. Acaba burada bir şey yapayım.
Buraya da Mehmet ne olur ne olmaz diye bence buraların altına T N T döşe.
Hayır.
Kim bilir belki birileri manyaklık kötü şeyler yapar sana. Sen de bu adamın sonunu getirmek istersin. Boşuna mı T N T döşüyorsun ben?
Ben artık
Baştan döşe ihtimal olsun.
belki Yusuf yanlışlıkla bastı.
<laughs> Burada kitap okuyabiliyorsun.
Olsun, ne olur ne olmaz yani.
Hayır.
Ben sana bir tane kitap yazıyorum.
Koyarsan da direkt
Bana güven bak. Çok güzel.
yazarsan da yaparsan da patlatırım. Patlatmam da işte hayır, macerada olur.
Atom bombası gibi var burası. Bu adam.
Ben sana...
Arkadaşlar bu dünyanın sonunu getiremeyeceğim ben. Belki Nihat getirebilir. Nihat getireceği için ben onu direkt maceraya atacağım.
Mehmet ya benim aklımda, aklımda öyle bir neden yok ama ben benim de bir sınırım var yani. Ne olur.
Arkadaşlar bunlar hep sandığımı falan atıyor. Artık bıktım, karakterimi değiştireceğim.
Evet arkadaşlar ben de sabah yapalım.
Vallahi Yusuf ben senin sandığını hiç açmadım. Hep Mehmet açtı. Benim de suçum günahım var. Arkadaşlar niye şu an ben serilere, serilere katılamıyorum diye sorarsanız sadece böyle konuşabiliyorum. Tabletim kırık şu an benim. Çok pis hem de, o yüzden arkadaşlar haberiniz olsun.
Yap.
He.
Yapamadım. Hop. Puh! Yapamadım.
Trambolin mi yapacaktın?
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar görüşürüz.
Oğlum havada mı yürüyorsun lan?
Örsüme de bir şey ya örs yok bunlar örsle bir şey yaparlar, bir şeyler basarlar. Şunu takayım ben. Lan takamıyorum.
O zaman ben de sana full sistem yaptırırım, katıldım ben.
Bu arada tek ben size emir verebiliyorum burada.
Niye?
Tek bir. Ve başka bir. Evet.
Eğer belediye bir...
Oha, dünyadaki deli şey geldi. Öldürelim.
Ah,
Arkadaşlar biz bilişim dersinde serverlara katılabiliyoruz hem de oturumu açmadan.
Çünkü onlar daha önce oturum açtılar.
Valla biz açmadık.
Benimki de açık.
Arkadaş, arkadaşlar biz vallahi açmadık. Hoca bırak açmıyor. Google'den aç. Google'den oynuyoruz biz. Hatta Steal Brainrot bile var.
Skiyle mi?
Buranı atmaya çalışıyorum.
Stile, Stile. Havuz havuz.
Neden küfür ettin lan?
Steal Brainrot.
<laughs>
Grow Garden bile.
İyi, Grow a Garden'ı hiç sevmem.
Ya çok severim arkadaşlar.
Gram sevmem arkadaşlar. Grow a Garden'cı olanlar bu videoyu izlesinler. Ama unutmayın ki Grow a Garden'ı sevmiyorum.
Arkadaş siz onun dediğine bakmayın, vallahi iki oyunu da ben seviyorum. Bazıları güzel.
Vallahi ben sevmeyeceğim.
Ben de sevmeyeceğim ama iki oyunu da sevmiyorum ama yine de ikisini de oynamıyorum.
Oha lan.
Çünkü benim bir tane lava orkala orkala var. Onu çaldırmak istemiyorum. Nihat oyunu bana zorla sokmaya çalıştı. Ben yine de girmiyorum. Çünkü zorla ben de kötü istiyorum. Yani burayı
Arkadaşlar bana verseydi Orcalero'yu ben çoktan girip bir milyona ulaşırdım.
Ha, ondan sonra da çaldırtırsın değil mi?
Şu arada hesabım giderdi lava.
Evet. Evet arkadaşlar hemen. Buradan böyle atlayacağız. Rekor bize. Rekor. Rekor.
Çok siz sen de Mehmet.
Evet.
Harbiden çok sende lan. Tak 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 kapılar açılmaz. Şu anda kapılardayım. Oldu Mehmet.
Evet.
Şimdi zıplayabilirsem ve hızlı zıplarsan çok iyi olur. Atomik çok dalgası olacak.
Evet arkadaşlar. Bugün zıplıyoruz.
Oo, rekor sende.
Çıktı. Hot dog yedik.
Yusuf, Mehmet bu adamın sonu gelse ne yapardın?
Adam son gelecek.
Kim bilir? Belki Yusuf senden gizli gizli patlatacak. En sevdiğin yeri patlatacak.
Yusuf öyle bir şey yapmaz.
Ne yapardın?
Yusuf öyle bir şey yapmaz ki.
Diyelim ki yaptı.
Arkadaşlar bu seri benim aklıma gelmedi çünkü Yusuf aklına geldi. O çekeli dedi ben de çek. Çektim arkadaşlar.
O zaman Yusuf'u niye çekmiyor?
Ha, arkadaşlar onu da söyleyeyim, Yusuf arkadaşlarla video çekmeyi sevmiyor. Değil mi Yusuf? Hı hı.
O zaman bir bölümü o çeker, bir bölümü sen çekersin.
Yusuf arkadaşlarla çekmeyi sevmiyor. Tek ablasıyla çekmeyi seviyor.
Tamam, dediğim mantıklı değil mi arkadaşlar? Bunu yorumlara yazın.
Yusuf yani yani Yusuf hiç kimseyle çekmez. Evet arkadaşlar.
Tövbe estağfurullah. Bir tane videonu siz çektiniz ya bir tane.
Arkadaş bunu gizliye alalım.
Mehmet sana bir taktik vereyim mi? Bence farm yapın artık. Bu ada iyi gelişmiş. Farm yapın.
Evet arkadaşlar. Yusuf hot dog yediğimiz için.
Yusuf iyice
Ben sana me- mektup yazıyorum. Kitap.
Yusuf'un kafasını ye Mehmet.
Görüşürüz. Bay bay.